Ya yansımadan var hiçbir şey gözükmüyor.
Sıkıntılarımız var. Belediyeyle karşılık çalışamıyoruz. Yani şey yapamıyoruz. Onların yorumlarını kendisine bildirdik.
Tamam da anlatalım en
Derdimizi, şikayetimizi anlattık.
Başkan ne dedi?
azından ki bir şeyler dinlensin.
Anlattık. Yani yardımcı olacağına söz verdi.
Hı hı.
Peki sorun neydi?
İnşallah. Yani genel odaların almamasını, odaların bizi kale almamasını, seçilen orada kalıyor.
Odaların bizi dikkate almaması, odaların bizim hakkımızda herhangi bir faaliyet göstermemesi, ondan sonra yolcumuz minibüs
Seçilen orada kalıyor.
Başkan ne dedi size?
istediğinde üstüne otobüs sayılarının çoğaltılması, otobüs sayılarını çoğaltıyorlar.
Söz verdi bize Tevfik Başkanımız da. İşte toplantıları var pazar yarın. Ona göre biz sıkıntılarımızı yazıp kendisine vereceğiz.
Bizi tamamen bitirme yoluna gidiyorlar. Bunları Cumhurbaşkanımıza anlattık.
Yardımcı olacağını söyledi.
Tamam, eyvallah.
O ne dedi?
Derdimizi anlattık.
Ben teşekkür ederim.
Amca sen neler söyleyeceksin?
Bize çare olacağını söyledi. Öyle bir söz verdi.
Veli Satır.
Neysin?
Zaten 25 sene önce de
Veli Satır.
Lan biz de nasıl çözüm? Sen ne yapıyorsun ya?
bize kendisi bir söz vermişti. Biz sözünü bekliyoruz.
Hayret bir şey ya.
Yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Ne diyorsun ya?
Arabaları satacak duruma geldik.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Öyle bir hale bizi getirdiler.
Saçmalıyorsun.
Nasıl çıkacağız, nasıl kurtaracağız bilmiyorum.
Ya
Çare arıyoruz.
İlgileneceğini söyledi.
Anlamadım.
Cumhurbaşkanımız ilgileneceğini söyledi.
Cumhurbaşkanımız ilgileneceğini söyledi. İnşallah ilgilenir. İlgilenmezse minibüs piyasasını kaldıracaklar. Buna karar vermişler.
ne konuşuruz abi Cumhurbaşkanı, anlatır mısınız?
Minibüs odalarımızın çalışmadığını, İETT ile rekabet, otobüslerle rekabet yapamadığımızı konuştuk.
Hı hı. Hı hı.
Rekabet yapamıyoruz, yaptırmıyorlar.
Cumhurbaşkanımız ne dedi size?
Cumhurbaşkanımız bizden ilgileneceğini söyledi.
Hı hı.
Söyledi o bizden ilgilenecek, bir bakacak.
Kendisi mi not aldı?
Kendisi not aldı, sağ olsun.
Taksi dönüşümüyle yardımcı olacağını söyledi.
Yani
Nasıl?
Taksi dönüşümüyle yardımcı olacağını söyledi. Yüklü miktarda bizim bölgemizde araç mevcut olduğu için bizim araçlarımızı azaltacaklarını söylediler. Ona yardımcı olacağını söyledi, ilgileneceğini söyledi. Bu şekilde sözler aldık.
tabii. Sarıyer hattında başladım. Şu an 18 tane hatta gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.